Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün nasıl bir video ile karşınızdayım? Şimdi bu videonun çok da bir adı yok. Umarım <laughs> video atılana kadar bu videonun bir adı olur. Böyle çok video var zaten. Adını asla bulamadığım öncesinden yani ve video atarken karar verdim. Bu videoyu da atarken karar vereceğim büyük ihtimal başta. Ama birazcık böyle cringe kitaplardan bahsettiğimiz, hastalıklı hikayelerin bize aşk gibi anlatıldığı bir kitaptan bahsedeceğim. Acaba aslında After iyi bir kitap mıydı ve biz ona fazla mı haksızca davrandık? Bunları konu alacağım. Bunları konu alacağım eseyimin <laughs> girişiyle buradayım yani. Evet, böyle bir videoyla karşınızda olacağım. Eğer benim bu iyi kötü meh diye başlattığım serimi izlediyseniz, tek video var şu an. Orada Kağıt Prenses diye bir kitaptan bahsetmiştim. Son dönemde okuduğum en kötü kitap diye. Ve <laughs> yine o kitap bana hediyeydi. Ama neyse, gayet istemiştim o kitabı. O yüzden pişman değilim asla alıp okuduğuma. Ama kitapta bazı hastalıklı detaylar fark ettim. Ve hani bilmiyorum insanlar okuyor mu bu seriyi de. Yani yabancının yorumlarına girip baktığımda işte bu aileye aşık oldum, öbür kitabını çok fazla bekliyorum, çok iyiydi, çok mükemmeldi bilmem ne falan gibisinden yorumlar gördüm. Ben de açıkçası hani insanların bu kadar hani hastalıklı gözüken bir şeyi beğenmesi bu kadar bana garip gelmedi tabii ki. Çünkü hani <laughs> After serisidir, Green Ellington'dur, bunların hepsi yani favori serilerimiz. O yüzden yani kendi adıma konuşuyormuşum gibi olmasın bu arada. Başka insanlar adına konuşuyorum. Ama ben de o kitapları okudum yani ve döneminde de sevdim. Hani okuduğum dönemde de sevdim. Bu yüzden yani tabii ki anlayabiliyorum insanların bu abuk subuk şeylere karşı olan sevdalarını ama birazcık Kağıt Prenses analiz videosu ve After'la onu bir kıyaslamasını yaptığım bir videoyla karşınızda olacağım. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Öncelikle sadece şunu söylemek istiyorum. Bu kitap After'ı bir masal kitabı. Hardin'i de bir prens gibi gösteriyor. Beyaz atlı bir prens gibi gösteriyor. Onu söyleyebilirim. Çünkü kitabın kısaca tabii konusundan bahsedeyim. Şimdi hiçbir şey bilmeyenler için abuk subuk bir giriş olmasın. Şimdi Kağıt Prenses isimli hikayeyi ben kitabı şey beklentileriyle aldım. Kitabın arkasında Royal diye bir seriden bahsediyor. Yani Royal derken seri değil de bir aileden bahsediyor. Ben de şey zannettim. Hani bu Emma Chase'in Royal Lee serisi var ya, hani duymuş muydunuz bilmiyorum ya da okumuş muydunuz? Dex zaten çevirdi. Ben de oradan aldım okudum. Oradakiler cidden hani royal'dı yani soyluydu. Ben de böyle bir şey zannederek hani almak istedim kitabı bu kadar. Ama asla beklediğim gibi olmadı. Herhalde kadının sırf yani royal adını koymasının sebebi şey, bir tık böyle statüsü yüksek olan bir aile olması ve kadının yani bu royal soyadında karar verdikten sonra kendi sırtını böyle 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 sıvazladığına <laughs> yemin edebilirim. Ama kanıtlayamam. Kadınların daha doğrusu iki tane yazarı var çünkü kitabın. Ve yani gerçekten iki yazar buluşup yaza yaza bunu mu yazdınız? Hani <laughs> yani çok bir şey söylemek istemiyorum ama zamanında da bir tane yazarın bir sürü kitabını okudum. Gayet de yani favori romantik yazarlarım diyebileceğim yazarlar arasında olan bir kadın. O yüzden yani birazcık hayal kırıklığıydı o kadının böyle bir kitabı da yazmış olması. Ama dediğim gibi buralara geleceğiz. Neyse işte royal, hani soylu bir aile var ortada. Bir de bizim baş karakter kızımız var, Ella. Şimdi bu baş karakterle ilgili beğendiğim tek bir şey var. Onu da videonun ilerleyen dakikalarında bahsedeceğim ondan da. Ella isimli kızımız işte normal bir hayat yaşamaya çalışan, kendi kendini idame etmeye çalışan. Çünkü annesi ölmüş, babası kim bilmiyor kız çünkü hiç işte. Hani haberi yok yani bunlardan. Piç olmak kötü bir şey değil, neden güldün? Gülünecek bir şey mi piç olmak?
Söyleme tarzına güldüm.
Piç işte. Niye söylediğin şimdi?
<laughs> Neyse böyle bir kız yani gayrimeşru. Gayrimeşru bir çocuk bildiğimiz kadarıyla. Ella işte dediğim gibi hayatını idame ettirmeye çalışıyor. Bir gün müdürün odasına çağrılıyor ve bir bakıyor orada bir tane adam var. Adam diyor ki ben senin vasinim. Ondanım diyor. Ondan sonra kız da diyor ki yani ben seni hayatımda hiç görmedim. Seninle hiçbir yere gelmem. Çünkü adam diyor ki benimle geleceksin. Kız da diyor ki hayır gelmeyeceğim. Ondan sonra neyse bir şekilde bunları ayartıp hani kaçıyor oradan. Ondan sonra adam bunu kızımızın çalıştığı striptiz kulübünde buluyor. Kızımız orada çalışıyor. Evet, ondan sonra bunlarda da bir sıkıntı yok. Hani böyle şeyler gerçekte de var biliyoruz da. Yani illaki böyle gerçek hayat hikayesinden uyarlanmış filmler vesaire falan filan böyle striptizcileri anlatan şeyler var yani gördüm. Ama bana şey mantıksız geldi işte. Hani adam kızı oradan alıp götürmek istiyor. Kız da diyor ki hayır gelmeyeceğim bilmem ne. Hani konuşmak istiyor kız da. Kız da reddediyor bunu. Kucak dansı yaptırmayacaksan git diyor. Çünkü müşteri zannederek oraya girmiş. Sonra o adamı gördü. Adam da diyor ki işte tamam yap o zaman, beni dinleyeceksin o sırada diyor. Ama adam hani vasisi veya varsisi neyse oralara girmek istemiyorum. Ancak adam bu arada şey değil hani sübyan bir bakış açısı yok kıza karşı, hani memnun değil kız kucak dansı yaparken ona. Zaten sonrasında da durduruyor kızı ama sadece hani neden böyle bir sahne yazdın? Kızı bir şekilde kenarda köşede tekrar kıstırıp oradan zorla çıkartabilirdi. İlla o kucak sahnesi, kucak dansı sahnesi eklenmesine gerek var mıydı? Var mıydı sence?
Yani adamın bakışı öyle değilse olabilir. Niye olmasın?
Ondan sonra <laughs> sen bu videonun geri kalanında sessiz olur musun? <laughs> Neyse ondan sonra işte böyle bir sahne yaşanıyor. Ya dediğim gibi hani böyle kitaplarda zaten abuk subuk olaylar yaşanıyor. Çoğu romantik kitapta yaşanıyor. O yüzden hani o kadar da sıkıntı değil diyebilirsiniz. Ben de başta öyle dedim. Neyse dedim İrem hani okumaya devam et. Kendimden üçüncü kişi olarak bahsediyorum sürekli videolarımda ve bence bu çok itici bir şey. Niye yaptım bilmiyorum. Neyse ondan sonra hani okumaya devam ettim ben de. Sıkıntı yok dedim. Ki zaten burada kitap da akıcı bir kitap. Ben bu kitabı 2 saatte falan bitirdim herhalde. Gerçekten yalan olmasın. Ki yalan söylüyorum. Sadece bir günde bitirdiğimi anlatmak istemiştim. <laughs> Hani bir akşam oturdum okudum ve bitti yani. Neyse şimdi şuna girelim. Bu adamın 5 tane oğlu var, tamam mı? Bunun evine gidiyorlar işte. Adamın artık evinde yaşıyorlar. Tabii çok zengin, çok mükemmel bir ev. Kız böyle ağzı açık kalıyor. Böyle evlerde mi var falan diye. Yani böyle hayatlarda varmış falan diye böyle ağzı açık kalıyor. Adam bunu 5 tane oğluyla tanıştırıyor. Bu 5 oğlu da kıza bok gibi davranıyor. Çok kötü davranıyorlar işte ve biz hani bunun sebebini asla bilmiyoruz. Neden hani kıza kötü davrandıklarını asla başlarda anlamıyorsun. Yani hani illa kızın yeni taşındığı bir ortamda yakışıklı ve havalı erkekler kız ilk geldiğinde ona kötü davranmak zorunda mı? Bir tanesi de arkadaş canlısı çıkıp kıza yardım edemez mi? Hani bu klişeleri her seferinde yapmak zorunda mısınız? Ama neyse ben enemies to lovers seven bir insanım. Hate to love seven bir insanım. Bakın bunlara bir lafım yok ama birazcık mantık çerçevesinde yazın şunlara. Ondan sonra işte bu 5 erkeğimiz kızdan nefret ediyor. Kız da tabii şey asla işte delikanlılığa bok sürdürmeyen bir kız. Hani hiçbir şekilde onlara boyun eğmiyor. Gayet böyle kendi şeyinde halinde devam ediyor. Kız onlarla tanıştıktan 3 saniye sonra odasına gidiyor. Yani üstünü değiştirecek. Bu üstünü soyunurken de kardeşlerden, bu 5 kardeşten biri giriyor odaya.
Kapısını mı tıklıyor, giriyor mu? Ondan sonra kıza diyor ki müsait değilim git bilmem ne falan filan. Çocuk da diyor ben senden kudurmam merak etme. Çocuğumuz da Reed zaten baş karakterimiz yani. Ondan sonra kız da hani şey orada şey diyor işte ona beni rahatsız hissettirdiğini tatmini yaşatmayacaktım diyor. Beni rahatsız hissettirme tatmini yaşatmayacaktım diyor. Ve çocuk odasındayken önünde soyunmaya devam ediyor. Şimdi normal insanlar için zaten birini rahatsız yani ne diyeceğimi bilmiyorum. Olabilir. Sıkıntı değil bu arada. Bundan o derece rahatsız olmadım. Sadece şunu anlatmaya çalışıyorum. Hani kızın verdiği
Bence çok saçma.
neden?
Çünkü şu yüzden çocuğun tepkisi çok saçma. Ben senden kudurmam ne demek? Kız benden kudurursun diye değil ki sen buradayken ben rahat etmem diye söylüyor.
Evet.
Çocuğun verdiği cevap çok bencilce bir cevap. Kızın da sonradan
Kız da sonra çocuğu kudurttuğunu herhalde ispatlamak için mi soyunmaya? Çünkü çocuk kudurdu orada, onu yazmış zaten, yazar onu belirtmiş. Kız soyunurken çocuk kuduruyor. Orada da hani bunu <laughs> inşallah bu videoyu annem izlemez. Ki annem zaten hiçbir videomu izlemiyor, bu yüzden sıkıntı yok. <laughs>
yine mommy issues.
Hayır ya, bu iyi bir durum aslında.
<laughs>
Çünkü zaten kitaplarımdan yeterince mutsuz, anladın mı? Bir de içeriğini görüp hani aldığım kitaplarda zaten hiç mutlu değilim. Dediğim gibi bak bunlar bu arada ufak tefek şeyler. Yani bu saçmalıkları okuduğunuz her kitapta bulabilirsiniz böyle saçmalıkları. Ama bu kitapta hepsi bir araya gelmiş gibiydi. O yüzden de bahsediyorum yani. Bundan sonrasında şimdi bu Reed zaten dediğim gibi love interest'imiz. Hani kızın aşık olacağı çocuk, bunu anlıyoruz ve şöyle salak salak sahneler var kitapta. Şimdi birincisi Enemies to Lovers'ta bunlar bir enemies olurlar. Cidden düşman olurlar. Yavaş yavaş işte bu hani bir de slow burn dediğimiz bir yazım tarzı var ya, hani böyle yavaş yavaş olursan o duyguyu hissede hissedersin. Pat diye bir anda hani sevgili olmazlar. O karakter gelişimi verilir. Çünkü düşmandan sevgiliye kolay bir book trope değil hani yazması. O yüzden hani şey enemies olma sebebini bir mantık çerçevesine oturtmamız gerekiyor. Yani neyse birazcık sadede geleyim, iyice bir içeriğine gireyim kitabın. Tessa ile Hardin'i hatırlıyoruz değil mi? Herkes, After okuyan herkes ya da az çok bilen herkes Tessa ile Hardin'i de bilir. Evet, sen bilmiyorsun kanka. Tessa ve Hardin de, şimdi Hardin bir bad boy'du. Kötü bir çocuktu yani. Kimse bad boy'un Türkçesini bilmiyor. Hardin bir bad boy'du ve hani şeydi işte Tessa'ya bir on davranıyordu, bir off davranıyordu. Yani bir iyiydi bir kötüydü. Bir oradaydı bir değildi. Hani böyleydi. Tessa'nın beynini ipliyordu. <laughs> Hani tabiri caizse. O yüzden de kız hani şey oluyordu, mal oluyordu, anladınız mı? Hani bu beni seviyor mu sevmiyor mu, gideyim mi gitmeyeyim mi falan diye. Reed kıza kitabın ilk bölümünden çok çok uzun bir süreye kadar bok gibi davranıyor. Kıza tek bir kibarca olan tek bir kibar hareketi yok. Hani şimdi Tessa'yı o kadar herkes sövdü ya. Hani Hardin'i o kadar herkes sövdü ya. En azından yine bir mantık çerçevesinde gelişti onların ilişkileri. Çünkü hani bunu illaki herkes böyle bir ilişkisi olmuştur diye düşünüyorum herkesin. <laughs> Ben hariç herkesin böyle bir ilişkisi olmuştur. Yani hani kız niye delirir ya da erkek niye delirir? Biri iyi, bir gün iyidir, bir gün kötüdür. Sen o yüzden hani kafa yediğin için bilemezsin hani ne senin için sağlıklı ne değil. Yani onun sağlıklı olmadığını o yüzden anlayamazsın. Ama burada çocuk sana bir kere bile iyi davranmadı. Sen çocuğun nesine kuduruyorsun? Ella.
Müdahaleye ihtiyacın var. Kendine gel. Ondan sonra neyse ha şöyle bir sahne var gene bak kitapta. Şimdi kitapta Easton diye bir kardeşimiz daha var. Elle zaten kitap boyunca bununla bir iki kere yiyişiyor galiba ilk kitapta. Böyle şeyler oluyor. Yiyişiyor birkaç kere ve şey yani ilk tanışmalarında yani birkaçıncı seferinde bu kızı rahatsız etmek için ellerinden gelen her şeyi yaptığı için bütün kardeşler. Kız mutfakta yemek yerken Easton'la Reed geliyor. Reed de kızın love interest'i. Bak size söyledim hani kızla birlikte olacak yani kitabın sonunda. Easton kızı rahatsız hissetmek için eşofmanının içine elini sokuyor ve kendini okşamaya başlıyor kızın önünde. Eşofmanını çıkarmadan. Ve hani kız da doğal olarak hoşuna gitmiyor. Rahatsız hissediyor. Çünkü bu bir tacizdir.
Bildiğin taciz.
Bu bir taciz amık. <laughs> Yani kız da orada yani mutlu değil. Ve Reed gülüyor kızın rahatsız olmasına. Reed bu durumla eğleniyor gayet mutlu. Sonra şey geldiğinde de bunların babası geldiğinde de kız bunları ispiyonlamıyor. Neyse kızın bunları ispiyonlamama olayını şu açıdan anlayabilirim. Hani ben eğer üzerlerine gidersem daha da şey yapacaklar. O yüzden görmezden geleyim dururlar belki. Belki o kafayla yapmazsam ama hani Easton'ın bu yaptığı hareket sanki normalmiş gibi, çok normal bir hareketmiş gibi bizim önümüze sunuluyor. Bundan çok rahatsız oldum. Sonra Easton'ı bizim iyi bir karakter olarak algılamamız ve onun kitabını falan filan beklememiz bekleniyor seriden de ki ben kitabını bekliyorum kendisini. <laughs> Böyle de tutarlı bir insanım. Başka bir olaydan daha bahsetmek istiyorum. Bu kız bir tane parti gibi bir şeyde şey oluyor. Bu kıza afrodizyak gibi bir şey veriyorlar. Başka bir kişi. Kız da o kişiyle bile ki o çocukla yapmak istememişti hiçbir şey. O kişinin bile dokunuşlarını kuduruyor afrodizyak verdikleri için kıza. Ondan sonra bir şekilde o kardeşler geliyor işte kızımızı kurtarıyorlar. Kızımızı kurtarıyorlar. Ondan sonra kızımız da kuduruk ya zaten. Reed'e de zaten kuduruyordu ilk bölümden beri. Reed'in üzerine tırmanmaya başlıyor. Reed de sevişmek istiyor. Reed de hani yapamayız falan filan diyor. Sen hani uyuşturucunun etkisindesin. Kız da yok diyor ben istiyorum diyor yapalım falan filan. Ondan sonra diğerleri de şey diyor hani ne yapacağız falan diyorlar böyle kardeşler arasında konuşurken. Birinin onu rahatlatması lazım falan diyorlar. Rahatlatmanız lazım değil. Kızı odasına kilitlemeniz lazım bir gün boyunca. Kızın sonra kendine gelmesi lazım, düzelmesi lazım ama yok. Ondan sonra Reed de diyor ki ben yapacağım o zaman. Tamam. Çok mantıklı. Çok mantıklı. Ondan sonra bir de kitapta ve ikinci kitapta da bir kısmını okudum. İkinci kitapta da bizim şuna inanmamız bekleniyor bu gecenin o gece. Çünkü bir şeyler yapıyorlar kızla. Kız afrodizyak etkisindeyken yani kız gerçek anlamda ona gelebilecek her erkeği kabul edecek kadar kudurmuş durumdayken sırf zamanında Reed'i arzuluyor diye Reed'e yalvarıyor bu arada kız. Ama Reed şu an yani kızın karşısına kim geçse kız yalvarır zaten onunla yapabilmek için öyle bir durumda. Reed kızla bir şeyler yapıyor işte orada ve sonrasında hani bunun vicdan azabını çektiğini Reed işte kıza seni ben orada zorladım. Kız da şey falan diyor benim için güzel olan bir anıyı böyle kirletme falan. Yani bunlar normal değil ve bunları hani normal bir şeymiş gibi yazarak insanların algısında da bunları normal hale getirmeye çalışıyorsunuz. Bunlar normal şeyler değil. Ve bu Elle Kennedy yani yazarlardan bir tanesi hiç böyle şeyler yapan bir yazar değildi. O yüzden diğer yazarı suçluyorum. <laughs> Hani onun fikri büyük ihtimal bunlar, onu suçluyorum ama yani bunlar normal şeyler değil. Kız seni ne kadar o anda arzularsa arzulasın özgür iradesine başka bir şey çok aşırı derecede baskın geliyorsa o kızı özgür iradesini kullanacağı zamana kadar bırakman gerekiyor. Yalnız bırakman gerekiyor. Böyle şeyler yapmayın, tamam mı? Sonra bir de çok saçma bulduğum başka bir şey daha var. Kız da dedim ya Reed buna tek bir kibar hareket bile yapmadı.
Kız buna şey diyor, yani bir şey diyor. Reed diyor ki git oraya otur diyor. Kız da diyor, gidiyor oraya oturuyor, tamam mı? Sonra diyor ki üf, neden ona itaat ediyorum ki, ama hep ona itaat edesim geliyor. Neden acaba? Neden? Çünkü psikolojim bozuk ama hani bu normal bir şey değil. Reed ne dese yapıyor ve Reed'in ona dediğim gibi tek bir kibar bir hareketi yok. İlk kitabın başından bir ilk kitabın dedim zaten ikinci kitabın yarısına kadar okudum da. Reed'in hiçbir şekilde kıza şey bir hareketi yok. İyi, kibar, romantik anlama çekilebilecek hiçbir hareketi yok. Kitabın çok büyük bir çoğunluğu boyunca ve kız sürekli Reed ona bir şey deyince yapıyor ve sonra diyor ki ay onun neden onun emirlerini dinliyorum. Sürekli bunu söylüyor ama onun emirlerine uymak istiyordum falan diyor. Böyle şeyler söylüyor. Ne diyorsun Ella? Ne gibi, nasıl bir hayat yaşadın? <laughs> Yapma Melih. Sonra ikizler var bir de aynı zamanda. Eş kardeşten biri de ikizler. İkizler aynı anda ikizlerin birinin kız arkadaşını değiştire değiştire o kıza <laughs> bir şeyler yapıyorlar. Ve biz Ella bu olayı öğrendiğinde şey bilmiyoruz, hani kızın bu durumdan haberi var mı yok mu bilmiyoruz. Ella sadece fark ediyor. Hani mesela atıyorum A kişisinin kız arkadaşı ama B ile öpüşürken görüyor Ella bunu. Ondan sonra hani diyor şey kızın haberi var mı falan yapıyor. Çocuk da böyle buna bakıyor, hani hiç cevap vermiyor. Kız da Ella da diyor ki merak etme kimseye söylemem diyor. Sonra bunlar birbirlerine sırıtıyorlar. Ella ne yapıyorsun? Nerede feminizm? Nerede kadın kadına destek? Ki kızın haberi varmış bu arada. Biz bunu ikinci kitapta öğreniyoruz. Ama konu bu değil. Kızın buna rızası olabilir ama Ella o sırada kızın buna rızası olduğunu bilmiyor. Hoş değil yani, niye gülüyorsun? Yani bir şekilde hani şey ya şu şekilde karakterle empati kurmaya çalışıyorum, tamam mı? Hani bir yere ait olmak istiyor. Bu yüzden hani onların dediğini yapacakmış gibi davranmaya. Bilmiyorum hani abuk subuk şeyler de bu kadar hani dediğim dedik, ben işte güçlü bir kızım, benim başıma zamanında şöyle şöyle olaylar geldi, ben bağımsızım falan filan diyen bir kızın yapacağı hareketler değil bunlar. Bu yüzden rahatsız edici. Bir de sıkıntılardan biri şu: tüm kadın karakterler hepsi kötü. Hepsi bu Reed ailesinin yatağına girmeye çalışıyor. Paralarına çökmeye çalışıyor. Bir tek Ella tam bir prenses. <laughs> Yani Ella çok iyi. Ki Ella'da da hoşuma giden şey şuydu. Bunu da söylemek istiyorum. Tessa'nın aksine hani After'la kıyaslayacağız demiştik ya arada, bunu yapmayı unuttum süreç boyunca ama hani kızda hoşuma giden şey de şuydu. Ella en azından şey değil, hani yapıyorum ama çok masumum demiyor. Yapıyorum diyor. Hani yanlış farkındayım ama yapıyorum diyor mesela. Hani en azından kendine dürüst olması benim hoşuma gitti. Tessa çünkü sürekli şeydi işte. Yapıyorum ama şu yüzden, yapıyorum ama bu yüzden falan filan böyle bu triplere giren bir karakterdi. O yüzden hani Ella'nın kendi dürüst olması benim hoşuma gitti ama onun dışında çok problematik bir kitap. Bir de dedim yani karakterlerin birlikte olmasına dair neden ki? Hani dedim ya After'da bir şey vardı. Bunlar kavga ediyordu falan filan, bir sorunlar oluyordu da en azından şeydi yani. Bir sebep vardı orada. Toksik bir ilişki vardı. Burada yani toksik bir ilişki bile olamaz bu. Direkt çocuk bildiğin sana iyi hiçbir şey yapmadı. Neden aşık oldun ki ona? Ve bizim bunu bu aşk hikayesi olarak buna bizim inanmamız bekleniyor. Yani bu seride gördüğüm tüm şeyler, bu seri dediğim hani ilk kitap özelinde konuşuyorum. Hani romantikleştirilmeye çalışılsa da romantik olmayan süreci düzgün yazılmadı ki ben After'da da zaten hani After'da sevmediğimi biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. En sevmediğim kadın karakterleri, nefret ettiğim kadın karakterleri videosunda da Tessa'dan bahsetmiştim. After'ı ben zaten sevmiyorum. Ama sadece bu kitabı okuyunca bir şey diye düşündüm ya. Gerçekten acaba After hani biz çok mu üstüne gittik After'ın hani?
Çünkü onun yazarı da kaç yaşında yazdı ki o hikayeyi? Wattpad'e yazdı yani, bir Harry Styles fanfiction'ıydı. Ne bekliyorsunuz? Bunun yazarı yani çok güzel kitaplar çıkarmış, yazarlarından bir tanesi. Çok güzel kitaplar çıkarmış. Bağımsız güzel kadın karakterler yazabilen. Bunun tam aksine işte yumuşak başlı olsa, hafif piç de olsa çok on numara olan erkek karakterler yazabilen bir kadın. Ama bu kitapta bir yani halk arasındaki deyimiyle psikopat bir çocuk, daddy issues'ları olan, babasıyla problemleri olan psikopat bir çocuk, başka türlü problemleri olan, her türlü konuda problemleri olan bir kız ve onların abuk subuk ilişkisi. Kızın Reed'le olacağını kitabın sonuna arka kapakta, hani Reed'i okumasam ikinci paragrafta hani kızdan sonra Reed'in yeri geliyor. Kızın Reed'le olacağını anlamam bile. Çünkü Easton'un o kadar çok yiyişti ki kız, hani sanki onunla olacakmış gibiydi. Ki bu bir spoiler olduğu için söylemeyeceğim de kitabın yani serinin devamından da birkaç bir şey öğrendim ve iyice midemi bulandırdı <laughs> seride olan olayların bazı. Yani genel olarak dediğim gibi şeydi yani abuk subuktu ya, bilmiyorum devamını okuyacak mıyım? Okuyacağım. Bunu inkar <laughs> etmiyorum, After'ın tüm serisini okuduğum gibi. Bunun da devamına bakacağım ama hani dediğim gibi gene akıcı yazmış yazar ama çok problemliydi. Ya bütün okul kızdan nefret ediyor. Tessa'dan da mesela. Hiçbir sebep yokken herkes Tessa'dan nefret ediyordu. Ha şunu söyleyeceğim. Bununla ilgili çok sinirliyim. Bu kız şimdi striptiz kulübünde çalışıyor işte. Böyle şeyler yaşamış, etmiş. İşte kaç yaşında? 17 yaşında bir kız. Çocuk da bayağı yani erkek fahişesi gibi bir çocuk. Diğer erkek karakterimizde. Ve diğer erkek karakter kıza sürekli slut shaming yapıyor. Özellikle bu striptiz kulübünde çalıştığını falan filan öğrendikten sonra. Ve kızımız bilin bakalım ne? Bakire. Kızımız bakire. Hiçbir sıkıntı yok. Bakire olabilir de şunu söylemeye çalışıyorum. Hani kızda ya kızın bakire olduğunu tam kızın bakire olduğunu evet çocuk sanırım hala enemiesken öğreniyordu da yani neden kız bakire ki? Kızın masumluğunu hani bu suçlamaların yanlış olduğunu illa kızın bakire olmasıyla mı kanıtlayabilirdin? Hani çocuk kitabın ilerleyen noktalarında böyle bir kanıt istemese de kızın tecrübesizliğinden dolayı kıza bu kadar yüklenmesine üzülüyor. Ama hani şunu söylemek istiyorum. Bu kadar böyle bir karakter yazdın ettin. Yani bu kızın mesela bir ilişkisi olmuş. O ilişkisine yani sevdiği biriyle de yapmış olabilirdi. Hani bakire olmayabilirdi. İlla hani bir sürtük olmasına gerek yok bir insanın bakire olmaması için. O yüzden hani neden illa bu kadın karakterlerin hepsini bakire yapma gibi bir sevdanız var? Onu da hiçbir şekilde anlayabilmiş değilim. Hani özellikle erkek karakterler onlara böyle sürekli abuk subuk hareketler yaparken hani kız bakire olunca öf bakire bir de bu, niye ben bunu yaptım ki falan filan tribine giriyorlar yani. Bakire olmasa yaptığın hareket normal mi olacaktı? Yani bu kitapta dediğim gibi o after'daki olay olmamış bu arada. O hani o şey hani iddia olayıdır, o bekart olayıdır, öyle bir şey yok ama burada da yani kızın tecrübesiz olmasının konusu geçiyor. Çocuk ekstra vicdan azabı çekiyor kızın tecrübesiz olduğunu öğrendiğinde. Ya kız tecrübeli de olabilirdi. Her seks konusundaki tecrübeli olan insan sürtük mü? Neye göre karar veriyoruz ki sürtüğün ne demek olduğunu? Yani birazcık da bu açıdan da bakmak lazım. O yüzden dediğim gibi bunlar hoşuma gitmedi. Abuk subuk buldum. Kitabın sonunda olan şey ayrıca bir abuk subuk buldum ama oraya değinmeyeceğim. Çünkü bitecek. Yani ben sadece yani After'a bence haksızlık yapmışız diyorum. Bu kadar yıllar boyu herkes gömüyor. Yani şu an girin bütün, çok ben hani YouTube izlemiyorum ama yani izlediğim birkaç şey de vardı. Hani girin bütün şey çizenlerin. YouTube izliyorum da bu arada reaction videoları <laughs> izliyorum. Böyle şeyler izlemiyorum. Yani girin şeylere, bütün bu booktuberlara. Hani hepsinin kanalında illaki bir after gömme videosu var. Sadece Türklerden bahsetmiyorum. Bütün yabancı booktuberlara da girin bakın. Ben hani YouTube'a video çekmeye başladığımda birazcık incelemiştim, merak edip. Hani hepsi mutlaka After'la ilgili bir video çekmiş ama bence After'dan çok daha problematik kitaplar var. Neredesiniz? Gidin onları okuyun da çekin. Bir şey popüler oldu diye yemin ederim var ya gömene kadar öldürüyorsunuz, bitiriyorsunuz o şeyi, mahvediyorsunuz. Ama bunları da görmüyorsunuz, görmüyor gözünüz. Bu konuda sinirliyim. Bu yüzden bununla ilgili bir video yapmak istedim. Bu şekildeydi. Bana katılıyor musunuz? Siz bu kitabı okudunuz mu? Bu serinin devamını okumayı düşünüyor musunuz? Dediğim gibi ben okuyacağım büyük ihtimalle. Çünkü belki de gittikçe güzelleşiyordur. Ki ikinci kitabın ortalarındayım. İlk kitap kadar abuk subuk şeyler olmuyor. Onu söyleyebilirim. İlk kitap çok yani saçma. Sen palyaço değilsin. <laughs> Bu şey.
Bunun Türkçesi.
You are the entire circus. <laughs> Bunun mimini koyarım belki. Neyse yani. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, böyle videoları daha çok çekmemi istiyorsanız ya da video önerileriniz vesaire varsa bunları yorum olarak yazmayı unutmayın. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.